Hepsi benim suçum. Seni kaçmak zorunda bıraktım. Hepsi benim suçum. Ne olur bir şey söyle Aylin. Bağır, çağır. Ama bir şey söyle. Haklısın. Hiçbir şey hak etmiyorum ben. Ne affedilmeyi hak ediyorum. Ne yaşamayı hak ediyorum.
Zafer. Aylin Duru'yu benden daha çok mutlu ettiğini söylemişti. Çok güzel babalık yapmışsın, aferin. Gördük babalığını.
Yekta, ben Duru'yu çok sevdim.
Bu nasıl sevgi? İnsan sevdiğini korur, kollar, ona kol kanat gerer. Senin eve giren çıkandan haberin yok oğlum. Karının ne haltlar yediğini bilmiyorsun.
Sus Yekta, sus. Allah aşkına sus ne olur.
Babalık öyle olmaz Zafer Efendi. Babalık evladına sahip çıkarak olur. Sen elini yüzüne bulaştırdın. Bari adam ol da hesabını sor.
Zafer kurban olayım yapma.
Dokunma bana! Sakın! Sakın çek elini, sakın dokunma bana.
Ben hiç böyle olmasını istemedim.
Sen benim sadece başımı öne eğmedin kadın. Sen beni yerin dibine gömdün. Sakın. Sakın.
Ya bol bol koy, cimrilik yapma. Sabahtan beri ağzıma bir lokma bir şey girmedi.
Oha yavaş, boğulacaksın.
Buralara ekip otosu falan gelir mi?
Başın mı dertte?
Ya dün değil evvelsi gün bir uyudum, 5-6 saat kayıp. Kendime geldiğimde de ayvayı yemiştim. Ne halt edeceğim bilmiyorum.
Buyur gezerlik var mı?
Olsaydı takıldım hatunlar söylerdi herhalde. Benim buralardan gitmem lazım. Ama param yok biliyor musun? Diyorum ki bana biraz borç versen. Ha?
İşler kesat. Para yok.